Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından kız öğrencilere değişim yönetimi eğitimi verildi. Kadın Dostu Kent ve Eğitim Dostu Gaziantep anlayışından hareketle Büyükşehir Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı'nca Özel Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ev sahipliğinde Kadınlar Günü'ne özel eğitim etkinliği gerçekleştirildi. Düzenlenen eğitime toplamda iki yüz on öğrenci katıldı. Kadın, öğretmen ve yöneticilerin de yer aldığı etkinlikte değişim kavramı ve etkinlikleri yönetimi, değişime karşı duranlar destekleyenler, yenileşme kavramı ve türleri, teknolojik değişimler, insanlık tarihi yirmi dört saate sığsaydı, değişimin sonuçları, değişimin lideri, değişimi takip edebileceğimiz güncel adresler ve kaynaklar, dünyayı değiştiren kadınlar, ülkemizde cesaretiyle ilk adımın zorluğunu aşan öncü kadınlar, ülkemizdeki genç kızlarımız ve kadınlarımızdan günümüzde bilim, spor ve sanat gibi dallarda dünyaya adını yazdıranlar başlıklı konular ele alındı. Genç kızların alkışlarıyla son bulan eğitimin ardından Büyükşehir Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı'nda görevli eğitim uzmanı Aydan Zorçelik, Özel Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin tüm kadın öğretmen ve çalışanlarına günün anlam ve önemi adına çiçek ve plaket hediye edildi.